Efendim, selamun aleyküm. Hayırlı ve bereketli günler diliyorum. Huzur dolu anlar sizlerle ve ailenizle birlikte olsun inşallah. Yarın saatlerimiz 10'u gösterdiğinde Zaimoğlu Çarşı Camii'nde hanım kardeşlerimize özel sohbet programı icra edilecektir. Ankara'mızdan, başkanlığımızdan, başkanlık müşaviri, yazar Sayın Belgin Konarılı hanımefendiyi Darende'mize misafir edeceğiz. Sizleri de bu güzel programdan istifade etmeniz için çocuklarınızla, komşularınızla birlikte Zaimoğlu Çarşı Camii'ne davet ediyoruz. Efendim, hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
سلام عليك، صلوات الله عليك.